Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultanül Evliya, medet ya Mehmet Alil Hakkani medet, medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet. Tarikatı Nassobe vel hayru fil cemiyye. Şimdi önemli bir mevzu var. Çok dikkat etmemiz gereken bir mevzu. Allah Celle Celaluhu bizi uyarıyor. Ne diye uyarıyor? Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir kavmi, hiçbir topluluğun, Allah'a ve ahiret gününe iman olan hiçbir topluluk, Allah'ın düşmanlık, yani Allah'a karşı düşmanlık eden kimselerle sevişir halde, sevgili halde bulunamaz. Bulamazsın buyuruyor Allah Teala ayet-i kerimede. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir kavmi Allah ve Resulüne karşı düşmanlık eden kimselerle sevişir bir halde bulamazsın. Öyle kimselerle sevişmek, öyle kimselerle muhabbet etmek senin imanınla tamamen taban tabana zıttır. Bunu böyle bilip ona göre hareket etmek lazım. Şimdi insanımız buna hiç dikkat etmiyor. İnsanlar, yani karşıdaki insanlar, sen Müslümanım diyorsun ve karşında Allah ve Resulüne düşmanlık eden, yani hiç saygıyı gözetmeyen, dini bir hususta helali haramı gözetmeden direkt konuşan, harama helal diyen ve bunu hiç çekinmeden Allah yoktur diyen veya peygambere edepsiz edepsiz konuşan bu insanlarla beraber oturman yasak. Bulunmaman gerekiyor. Çünkü kalpler meyleder. Allah korusun sen de onlarla sevgi bağı oluşur ve kalbin hasta olur ve sevgiden de ortaya bir numune çıkar. Bu numune de senin imanına çok büyük zararlar getirir. İnsan bunu bilmesi gerekiyor. Yani mümin kardeşlerimiz bunu bilmesi gerekiyor. Allah'a ve Resulüne düşmanlık eden kimselerle bir sevişir hali olmamamız ve o insanlara karşı biraz daha temkinli, dikkatli olmak gerekiyor. Düşmanlığı yoktur. O farklı. Ama düşmanlığı bulunan kişilere karşı dikkatli olmak lazım. Genelde öyle insanları e, bilirsiniz. Ve o insanlarla aynı masada oturmak sıkıntılı. Allah Teala ayetin devamında şöyle devam ediyor. İsterse onlar babaları veya oğulları veya kardeşleri yahut hısımları olsun. Küfre muhabbet iman ile bir arada bulunmaz. Yani küfrün en şiddetlisi nedir? Allah ve Resulüne düşmanlık etmek. Allah ve Resulüne düşman olan bir insanla mümin bir arada nasıl bulunur? Bulunamaz. Dikkat etmek gerekiyor. Rabbim bizi bu şekilde uyarmış.
Allah ve Resulüne karşı düşmanlık yapan insanlarla beraber oturup o insanlara karşı muhabbet beslemeyelim. Dikkatli olalım. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.